Nasıl gidiyor? Sıkıldınız mı? Eğlendiniz mi? Ha?
Evet, sizin ağrı şu sağ taraftaydı değil mi?
Şu stenoz olan abi bir alalım ya. Hiç erkek çıkarmadık ya. Gel abi gel.
Bir de belde platin vardı değil mi?
Hep ablaları çıkarıyoruz hiç.
Evet.
<laughs> Tamam abi, program bitse de biz sana burada bakacağız. Aha abla geldi.
Şimdi
Abi şurada otur istersen hemen alacağım.
Hocam almış olduk hastamızı.
Tamam.
Bekletmeyelim ayakta. Hastamız gene sizlerin bilgilendirmek istediğim konulardan biri daha.
Ömer oraya
En çok bize en çok sorulan sorulardan biri.
iste verirler.
Bize en çok gelen sorulardan biri, belimde platin var, manuel terapi yapılabilir mi? Tabii ki de yapılamaz. Niye? Vidalar var hastamızın belinde.
Platinli mi?
Evet, belinde. Ama bu tür hastalarımıza şunu soruyoruz. Başka bir şikayetiniz var mı? Zaten hastamız bize baştan söyledi. Tek şikayeti belinden değilmiş. Aynı zamanda kola ve sırta vuran ağrıları varmış. Beyin cerrahisine çıkmış, MR'lar çekilmiş. Şu an için ameliyat düşünülmemiş. Hastalarımızı biz böyle durumlarda bilgilendiriyoruz. Yani bel bölgesine dokunmanın çok doğru bir şey olmadığını, vidalara zarar vermemek açısından ama boyun açısından manuel terapi değerlendirmesi yapılabileceğini söylüyoruz kendilerine.
Tamam hocam, boyunla ilgili biz çalışalım o zaman. Gel abla otur böyle. Hocam mikrofonu alabilir miyiz? Platin olduğu zaman biz öyle o bölgeye dokunamıyoruz. Manipülasyon yapamıyoruz ama çevresini toparlayabiliriz. Boyun sırt ağrınız ne zamandır var?
Aşağı yukarı 10 senedir çekiyorum ben bu boyun ağrısını. Zaten belimden ameliyat oldum. Bel kayması, çatlaklık var dediler. Platin koydular.
Hı hı.
Ondan sonra da işte şikayetim yok belimden yani şimdiyece. Arada bir şimdi ağrılar oluyor ama belimden şikayetim.
Neyse ki beliniz iyi. Peki boynunuz hiç geçmiyor mu? Şu anda ağrılı mı mesela?
Boynum çok şiddetli. Sabahaca yastık böyle boynumun altında. Dönüyorum.
Uyuyamıyor musunuz gece?
Uyuyamıyorum yani gece. Çok şiddetli. Buralarımda şey var, ağrı var.
Bu gece uyuyabilirsen dua edecek mi?
Dua edeceğim sana, <laughs> dua edeceğim.
Tamam. Bir şey yapalım. İlgilenelim ablayla. Sonrasında Muhammed abi ne yapayım? Bitirip sonra devam edeyim mi? Kamerasız yoksa?
Evet, saat 21'e kadar program devam edecek. 21'de nihayete erecek. 21'de hocamı da artık serbest bırakmış olacağız. Ondan sonrası hocam da. 21'e kadar program devam etmiş olacak.
Serbest bırak. Ablamızın boynu çok limitli. Hiçbir yere kımıldamıyor. Normalde buralara bastığınızda yumuşak olması lazım ya. Burada bir demir var yani. Kim üzüyor seni bu kadar? Söylemeyelim neyse. Burada mı üzenler? Tamam.
Serbest bırak. Serbest. Oynat bakalım. Sonrasındaki gülümsemeyi gördünüz mü? Sırt üstü yatsın şimdi. Biz bunu yayında yaptığımızda numara yapıyor diyorlardı. Bazı meslektaşlar. Aşağı kayın. Başınızı öne kaldırın. Nefes alın. Verin. Alın, verin. İyi misiniz? Belinize dokunamıyoruz. Kalkın yavaşça. Dikkatli bir şekilde. Evet. Bir mikrofonu alabilir miyim abi? Şimdi tedavimizin henüz %5'ini yaptık ama kendisine bir soralım. Nasılsınız şu an?
Çok şükür çok iyiyim. Eline sağlık.
Dönüyor mu başınız şu an?
Evet, hiç döndüremiyordum bak. Arkaya döndürebiliyorum.
Fasetleri sıkışık olduğu için o yüzden yatamıyor. Yatarken canı ondan acıyordu. Şimdi açıldı. Aslında basit bir şeymiş ama 10 yıldır çekiyor musun?
Evet, çok çektim. Sabahlarca uyku uyuyamıyorum. Ağrı, şiddetli baş ağrısı.
Bunun üzerine kasları gevşetilecek, egzersiz programı verilecek. Bugün size yaptıracağımız bir egzersiz var. Onu hep beraber yapacağız.
İnşallah.
Tamam.
Çok şiddetli baş ağrısı oluyor.
Baş ağrısı da bazen boyundan gelebiliyor.
Çok şiddetli.
Sizinki de ondan olabilir.
İğne yaptılar omuzlarından, kas gevşetici veriyorlar. Hiçbir tanesi fayda etmiyor. Biraz rahatlıyor. Ondan sonra bitiyor yine. Aynı devam.
Neyse ilgileneceğiz seninle. Buyurun geçin.